Bence bu olmuş yine.
Olmuş olmuş. Ben de beğendim.
Ya olmuş da bunları nasıl arka arkaya koyacağız? Arada sahne yok.
Heh, sonunda biri daha fark etti.
Ulan biz de biliyoruz onu. Elimizde para kalırsa komik olmayan sahneleri de çekeceğiz. Allah Allah! Yönetmen mi kesildin başımıza Sadi?
Kısa filmlerim var benim.
Ulan uzun adamın kısa filmi mi olur lan? Söz verdik oğlum, koyacağız dedik, koyacağız.
Ya hiç uzatmayalım gençler. Vallahi bak geçmiş olsun. Elimize sağlık diyelim bitsin gitsin hadi.
Aynen Max Payne'en. İçek mi lan Sadi?
İçerim. Ama bu gelmesin.
Yalnız o el... Allah Allah. Çok da meraklıydım sizinle gelmeye. Zaten istesem de gelemem. Benim yarın mesaim var.
Senin ama oğlum sen nasıl bir adamsın lan? Yarın mesain var diye senarist mi olur Sadi? Murat bu nasıl bir şey ya? Niye bizim işimiz hep ters gidiyor Cemcir? Kapatıp dükkanı gidelim mi biz? Ne yapalım? Ya kırtasiye mi işletelim?
<laughs> Allah Allah. Yalnız bu işin aksine ben oradan para kazanıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Konu çok başka yerlere gidiyor. Hemen araya gireyim. Tekin, kardeşim biz senden çok memnunuz. Yarın görüşürüz. O zamana kadar herkese çap çapa çap çap, çap çap.
Hakkı ne oldu lan?
O ara sahnelerde benim rolümün artması lazım diye düşünüyorum.
Oğlum bana bak bak. Şş, benim dikime gitme. Tamam mı?
Ben onu çözeceğim, bırak sen karışma.
Dikime gitme benim.
Sen karışma, çözeceğim ben onu.